Vakarun lil müminin. Sarıklar müminlerin vakarıdırlar. Bak bir tane vakar. Var mı şimdi öyle bir vakarımız cemaat-i Müslümin? Dünyadaki Müslümanlar ne haldeler de hiçbir şey yapamıyoruz. Yapabiliyor muyuz ya? Doğu, Türk, Doğu Türkistan kan ağlıyor. Myanmar kan ağlıyor. Hiçbir şey yapabiliyor muyuz? Yanı başımızdaki Irak kan ağlıyor. Bir şey yapabildik mi? Yapamadık. Başka bir hatıra daha mı istiyorsun? Ben sana bir tane daha söyleyeyim. Hollandalılar Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı'ya geliyorlar. Diyorlar ki biz ticaretle, yani deniz ticaretiyle özellikle geçinen bir milletiz. Ama ve lakin biz ne zaman gemilerimizi ee, denize salacak olsak İspanyol ve Cenevizli korsanlar geliyorlar, bizim gemilerimizi ne yapıyorlar? Tarumar ediyorlar. İçindeki malları, mülkleri alıyorlar. Padişahım siz bize yardım edin diyor Yavuz Sultan Selim'e. Bakın bunlar yaşanmış hadiseler. Ben size buradan kafamdan anlatmıyorum. Yavuz Sultan Selim'e söylüyor. Yavuz Sultan Selim diyor ki size diyor sadece bir tane Osmanlı sancağı vereceğim. O sancağı geminize takın, hiçbir İspanyol ve Cenevizli sizin gemilerinizi taciz edemeyecektir. Vallahi öyle yapıyorlar. Barbaros Hayrettin Paşa'ya da diyor ki Yavuz Sultan Selim bunlara diyor göz kulak ol. Bakın bugün o Lahey kentinde olması lazım. Lahey kentine gittiğiniz zaman da oradaki e, oradaki Hollandalıların eski meclis binasında binasında iki metre üç metre Yavuz Sultan Selim'in hala ve hala portresi asılır, biliyor musunuz? Onu da geçtim. Hani dedi ya Yavuz Sultan Selim Barbaros Hayrettin Paşa'ya bunlara göz kulak ol diye. O Barbaros Hayrettin Paşa olmasaydı o, o İspanyollar ve Cenevizliler Hollanda'yı işgal edeceklerdi. Hollanda'yı işgal edeceklerdi. Ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın ee, büstünü yapıyorlar biliyor musunuz? Meclis binasının üstüne. bin altı yüz yetmiş üçte Pierre Kısarev diye bir tane heykeltıraş, Barbaros, onlar da vardır. Kafirler yani. Onlar ne yapıyor? Eski be- belediye meclislerinin, belediye binalarının en üstüne dışarıya Barbaros Hayrettin Paşa'nın altın adam diye portresini yapıyor. Hala o portrede yerinde duruyor. İnternete yaz, görürsün onu. Bak Osmanlı'nın vakarı gitti. Hadis-i şerifin sadece devamını okuyup bırakacağım. Sadece devamını okuyacağım, bırakacağım. Hadisin ilk tarafını okudum. Çek ettik mi? Değerlendirdik mi? Çıktı mı? Çıktı. Gerisini okuyorum. Diyor ki ve uzzun lil arabi. Arap'ın da bu sarık var ya, izzetidir, izzeti. Ne zaman ki diyor feize vadaatil arabu amaimeha, ne zaman ki Araplar başındaki sarıkları çıkartır. Buradan Araplardan kastı bütün Müslüman alemini aslında kastediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün Müslüman alemini kastediyor. Vadaat izzeha. O zaman da izzetlerini çıkartıp atmış olurlar. Vakarlarını atmış olurlar. Öyle olmadı mı? Öyle olmadı mı? Osmanlı padişahlarının portrelerinde çizilmiş olan portrelerine bakın. Ne zaman ki Yavuz Sultan Selim'in, Fatih Sultan Mehmet'in, Kanuni Sultan Süleyman'ın başında koca koca kavuklar var.
O zaman devlet dünyaya hükmediyor, dünyaya. Ama ve lakin ne zaman Batı modası, Fransız modası saraylara kadar geldi. O baştaki sarıklar çıktı, fese kadar düştü. Koskoca imparatorluk, imparatorluğa nazaran bir kasaba kadar kaldı. Şu an hala elimizde onu da tutmaya çalışıyoruz. Elimizde bir tane adam, adam, ana vatan kaldı. Böldürmeyeceğiz diye hala uğraşıyoruz. kırk tane devletin de vatanımız üzerinde gözü var. Yok mu? Afaki bir şey mi söylüyorum? Ne oldu? Ümmetin izzeti, vakarı bir sarığa bağlandı. Bir sarığa.